Ay bu evde bu kadar bulaşık var mıydı be? Ay sabahtan beri yıka yıka bitmez ya. Ne bu böyle be? Öf. Kız Yunus'un kızı. Acele Aa. et. Aa. Bunları yıka daha bunları yıkayacak. Sıraydı canım. Aa bilen daha mı? Tövbe tövbe. Kız Peyme abla nereden gelir bu kadar bulaşık be? Kız çok konuşma. Ağzın değil elin çalışsa yıka. Hadi çalış. Al can. Senin bulaşıklar tamamdır. Makineden şimdi çıktı. Bir bakayım. E bak tabii, Bak canım gördün mü? Bana bak. Pırıl pırıl oldu. İki milyon. Haydi canım. Üç milyondur ama. Bir. Bir. Aferin canım. Ha. Haydi canım. Yallah. Yallah. Siz bekleyin. Biraz da sizinkiler alacağım içeride. Ne güzel kız tencere. Gel bacım. Gel, ne güzel çok çok bulaşıklar getirmişsin. Hayırlı canım, olsun pembe. Canım. Yeni bulaşık <laughs> makinesi almışsın. Bizim ee, bulaşıkları da yıkarsın değil e, mi? parasıyla değil mi canım yıkarız tabi iki milyon alıyoruz ay iki milyon. Kız ne güzel yıkar. Kaç devirdir seni bulaşık makinesi? Kız çok güzel yıkar valla. Ay Fatoş kaç devirliydi be. Motor devri ay unuttum valla. Yazar üstünde makinenin kız kaç devir yulurdu makinalar? Bilmem. Sen de bilmiyorsun. Neyse sen topla sıra başına geç sıra bekle. Haydi canım kız benim pembe. Kız oynak nerede çıktın kız? Kız pembe. Yeni makinenle bütün mahallenin bulaşıklarını yıkarmışsın. Çamaşır yıkar mı bu makine? Tabi tabi bulaşık da yıkar, çamaşır da yıkar, camları da siliyor. Aa. E, e, siliyor, siliyor, yerleri de süpürüyor, yemek de yapıyor. Çok maharetli kız bildiğin gibi değil bu makine. Allah Allah, kız ne biçim o makine bu be? Her bir şey yapar, ne oldu olacak Selim'in koyununda da girsin. <laughs> e, i̇nanmayacaksın ama uynak balina, kız onu da yapar vallahi. Onu da Hadi yapar, be, evet evet, öyle evet yapar. öyle be, markasını. Fatuş! ama Türk markasıdır. Türk malı, Türk'ün malı. Herkes onu kullanmalı canım. Ya öyle oluyor. Aa, bunlar ne be? Sıradaki bulaşıklardır canım. Ay kız pembe karısı. Allah seni ne yapmasın bilmem ki. Ya ben de derim ki bu bulaşık niye bitmez? Karım bütün manem bulaşıkları bana yıkatırmış ya. Canım benim ne güzel. Tükürür <laughs> değil mi? <laughs>

Bu senin ayıp be yaptığın ayıp. Kızım. Ya Fatoş, dur, dur. Ben yurttaşım bizçi ve ay, servis ay, girişimci ay, biri olarak Ben, ay, ben, ay, ben burada ay, iş yaparım. Ayıpsa bu ayıp değil. Ayıp ay, ay. tabii. Yanlışın varsa düzelt ama köre gibi kullanırsın Fatoş'um be. Ay, <laughs> aman, Allah Allah Allah. Bak sundan beni bak. Yürü kız. Bir dakika bile seni burada. Yürü. aşkım. Nereye sevgilim? Patuşum. Seni gibi erkek olmaz olsun be. Rezil. Hadi bir daha bu saatte rubanların evine dönmeyeceksin tamam mı? Sahipsiz mi belirlediler bunlar seni? Be? aşkım beni bırakıp nereye gidersin? Yürü, hadi. Hadi. Bak hadi lan. Hadi git lan Git git. Patoşum ben sensiz ölürüm be. Al. Lan erkek olsaydı da sahip çıksaydı. Geç kız otur şuraya. Bir daha o pembelerin evine adımını bile atmayacaksın tamam mı? Ne olur be ben eşe. Pembe gacısı zulmeder bu kız Bulaşık makinesi aldım diye kandırmış mahalleyi. Milletten parayı alır bulaşığı bu garibana yıkattırır. Nasıl yapar böyle bir şey ya? Yeter ya. Ya sahipsiz mi bu kız ya? Büyüm olmasa var ya. <laughs> Kızını kıracağım pembe ablanın Sakin ol be Ferhat <laughs> otur şuraya. Hepsinin hizmetini gördüğüm yetmediği gibi şimdi bir de kadir gelecekmiş. Edirne'den. Onun da hizmetini göreceğim De ya. Deli Kadir dönüyor mu? Telefon etti dün. Bugün gelecekmiş o da. Ay ay ısıttı başımda ya. O da gelip tam olur. <laughs> Allah'ım ya şu pembe gacısını karşısına öyle gaddar birini çıkar ki. Bu fotoşomu çektiklerinin o kadını çektirsin inşallah. İnşallah. Belki bakarsın Allah dualarını kabul eder ve menekşe. Amin. Atoş bu deli Kadir saat kaçta gelecek otogara söyledi mi hiç? Ha, Bakın. bir de. İyi çok iyi. Atoş sen şimdi kocanın yanına git her şey ya baba. yoluna girecek. kızım. Aa. Ya baba olur mu ya? Ya yine mi işkence kıza ya? Delirdi mi be Yunus? Siz hiç merak hmm. etmeyin. Her şey yoluna girecek. Kızım kocanın yanına dön sen. Ya Allah! Allah'tan umut kesilmez. Abi be. Senin gözlerin macuncu fırıldağı gibi fıldır fıldır dönür. Sen bir şeytanlıklar mı düşünürsün? Doğru söyle. Ben mi? Tövbeler olsun. Aklımdan bile geçmedi. Ne ayıp ben. Pembe. Aa, daha <laughs> Ne var? Ne geldin Yunus? Sana da günaydın Hatice abla. Hayır ola. Yıllardır görüşmeyiz senden. Nereden esnide çaldın kapımı? Yangını söndürmeye geldim Hatice abla. Ay Canım sürdür ateşimi Yunus. Lalet Hatice. Lalet olduğun kadar da azgın olduğunu unutmuşum. Nereden ettim o lafı? Uzak dur o anlamda Bana Şimdi konuşmayı önce yangınımı söndür Aa. Sev. Benim sev. sen. Benim Tövbe tövbe. Ben sana buraya bir teklifle geldim. Ne teklifiymiş? Evlenmek ister misin? Bizim cennet mahallesinde Deli Kadir diye biri var. Tam sana göre. Ciddi misin? Nasıl olacak bu iş? Ben sizi karşılaştıracağım Hatice abla. Kendiniz tanışacaksınız. Yalnız bu işin içinde benim olduğumu kimseye söylemeyeceksin. Tamam Tanışmıyoruz bile. Tamam. Cık cık. Hazırlan o zaman çıkıyoruz. Ben sana yolda yapman gerekenleri anlatacağım. Kavun girdi beynime Kavun çekti nefsime Güvercinin benim bir dudak öpücü Artistler gibi bir dudaktan Ay öpücü Ay yoo nikah olmadan asla öpücü Aa, Söz yok. sana hemen kıyacağım nikahı Ay. Hem de hükümet nikahı Yavrum Ne yapıyorsunuz burası namuslu bir yer